yirmi bir Ekim Perşembe, Cumhuriyet Gazetesi. Barış Pehlivan. Bu af da neyin nesi? Erdoğan Afrika'ya gitti ve Togo Cumhuriyeti'ne şunu dedi. FETÖ ile mücadeledeki kararlı duruşlarından dolayı teşekkür ederim. Karşımdaki kişi gazeteden o açıklamayı gösterdi ve ekledi. Bir gün belki Togo gibi kararlı oluruz. Anlamıştım, bir şey demek istiyordu. Israr edince dilinin altındaki baklayı çıkardı. Meğer, tarih on yedi Kasım iki bin yirmi. A K P'nin kurucularından partinin eski milletvekili Mehmet İhsan Arslan, B B C Türkçe'ye konuştu. Arslan, FETÖ ile A K P'nin nasıl işbirliği yaptığını ve on beş Temmuz'dan sonra FETÖ'nün taktiklerini kullanmaya başladıklarını itiraf etti. Tarih on Aralık iki bin yirmi. A K P Merkez Disiplin Kurulu'nun eski milletvekili Arslan'a sadece uyarı cezası vermekle yetindiği açıklandı. Tarih on yedi Ağustos iki bin yirmi bir. Sedat Peker sosyal medyadan kritik bir iddia ortaya attı. Peker'e göre Mehmet İhsan Arslan'ın A K P milletvekili olan oğlu Mücahit Arslan, FETÖ ile partisi arasında iki buçuk aydır arabuluculuk yapıyordu. Gazetemiz yazarı Mustafa Balbay ise iki bin yirmi bir başından beri Mücahit Arslan'ın bu çalışmalar içinde olduğunu belirtti. Şimdi duydum ki tam da bu takvimle örtüşen sır bir olay yaşanmıştı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında terör soruşturmalarıyla bilinen önemli bir savcı vardı. Dışişleri Bakanlığı'nın suç duyurusu üzerine kapağını açtığı bir dosyayla ilgileniyordu. Suç duyurusunda özetle Ayşe Arslan Çınar isimli kişinin FETÖ üyesi olduğu ve yurt dışında örgütün kurumunda çalıştığı yazıyordu. Şüpheli Çınar, Mehmet İhsan Arslan'ın kızı ve Mücahit Arslan'ın kardeşiydi. Eşi Mevlüt Hilmi Çınar'la birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyordu. Orada Fethullah Gülen'in onursal başkanı olduğu Niagara Vakfı'nı birlikte yönetiyorlardı. Biri başkan, diğeri yardımcısıydı. Yani örgütün Amerika'daki iki kritik yöneticisiydi. Gizli de değildi bu. Okuma yazma bilen herhangi birisi sadece internete isimlerini yazsa bile çiftin FETÖ'ye bağlılıklarını görürdü. Mevlüt Hilmi Çınar, Başkan Joe Biden dahil Amerikalı siyasetçilerle görüşerek lobi ayağını yürütüyor. Ayşe Arslan Çınar ise akademi ve paneller aracılığıyla örgütün imajını tazeliyordu. Yani Dışişleri Bakanlığı'nın suç duyurusu haksız sayılmazdı. Savcı buna rağmen MASAK'tan bir rapor aldı. Söylenen o ki MASAK, Ayşe Arslan Çınar'ın FETÖ'nün kurumlarıyla yüklü miktardaki para trafiğini ortaya koydu. Gelin görün ki tam soruşturma yürürken Şubat iki bin yirmi birde yani A K P milletvekili olan A B Arslan'ın FETÖ ile müzakere yürüttüğünün iddia edildiği tarihlerde İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturmayı yürüten savcıya beklenmedik bir istekte bulundu.
Ankara'da Ayşe Arslan Çınar'la ilgili zaten bir soruşturma var. Elindeki tüm dosyayı gönder, sen bırak onlar devam etsin. Halbuki savcı tam da terörizmin finansmanı suçunu belgelediğine inanıyordu. Hatta Amerika'ya iletilmek üzere bu suç üzerinden bir iade dosyası oluşturmayı planlıyordu. Benden buraya kadarmış dedi. Elindeki delilleri toplayıp Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına gönderdi. Lakin bilmediği ve ondan saklanan kritik bir şey vardı. Birleşsin diye gönderdiği soruşturma iki bin on dokuzda kapatılmıştı. Yani Ayşe Arslan Çınar'ın FETÖ'yle ilişkilerini ortaya koyan deliller aslında açık olmayan bir dosyaya gönderilmişti. Bu yolla üstü örtülüyordu. Karşımdaki isim tam da bu skandal bilgiyi paylaşırken öfkesini gizleyemiyordu. Bir an durdu, derin bir nefes aldı ve devam etti. Ankara'daki savcılığın Çınar'ın dosyasını nasıl kapattığını anlattı da anlattı. En çok da dava açılmasına gerek yok kararındaki şu yalanlara itiraz ediyordu. Şüpheli Ayşe Arslan Çınar'ın FETÖ'yle bağlantısını içeren dernek ve sendika üyeliğinin bulunmadığı belirlendi. Şüphelinin FETÖ tepe yönetimiyle de herhangi bir irtibat kaydının bulunmadığı tespit edildi. Nasıl olurdu? Fethullah Gülen'in kurucusu olduğu Niagara Vakfı'nı yönetmeleri ne oluyordu? Eşi dahil FETÖ yöneticileriyle örgüt buluşmalarındaki fotoğrafları sosyal medyada bile varken ne demekti irtibat kaydının bulunmaması? Ya örgüte akıtılan paralar? Şimdi bu bilgilerle başta verdiğim kronolojiyi tekrar okuyun. Bu organize verilen af gibi kararın ne anlama geldiğini düşünün. Zira Erdoğan'ın nikah şahidi olduğu Ayşe Arslan Çınar'ın dosyasına bakarsak, Türkiye'nin FETÖ'yle mücadeledeki kararlılığı koca bir yalandı.